Merhabalar, bu videoda sizlere WisdomEra Ekosistemi uygulamalarından olan W D M R uygulamasının veri modelleriyle nasıl çalıştığından ve e, cümle kalıp editöründen bahsedeceğim. Öncelikle veri modellerinden kısaca bahsedelim. Veri modelleri parametrik bir mimariyle dizayn edildikten sonra e, doldurulabilir hale gelmekte. Hızlı bir şekilde burada veri modeli dizaynını Dataform uygulamasında yapabilmekteyiz. Test et dediğimizde bakın burada herhangi bir parametreyi seçerek ilgili doldurma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca anatomi seçimi özellikleriyle de e, gereken anatomik bölgeleri seçerek anatomik bölgeyle ilişkilendirilmiş olarak parametreleri de seçebiliyor ve bakın burada görüntüleme veri modeli üzerine çalıştığımız için e, birçok e, bulguyu tanımlayabiliyoruz. Tabii bu veri modelini bu şekilde doldurmak herkesin tercih etmeyeceği bir şey olabilmekte. Bu nedenle W D M R uygulamasının cümle kalıp editörü W D M R uygulamasında geliştirildi.
Gördüğünüz üzere biraz önceki parametrik veri ekranından parametreleri doldur, doldurmuştuk. Burada ise e, o veri modelini yine dolduran fakat cümleler yardımıyla doldurup ve cümleler şeklinde raporlamamızı sağlayan e, modülünden bahsediyoruz. Bakın burada bir örnek raporun, e, örnek rapora benzer tekstlerin olduğu bir raporumuz var. Bunun üstüne çalışacağız. Örneğin burada değerlendirilen B T toraks testine ait bulgular ifadesini bakın cümle kısmına yapıştırdığımızda, text kısmına yapıştırdığımızda sistem bunu otomatik olarak parametrik mimaride yerine oturtturmakta. Yine başka bir cümlemizi daha alalım. Bakın burada da ilgili anatomik bölge biz seçimini parametrik olarak yapmadan sistem otomatik olarak kendisi bu seçimleri yapmakta. Yine tüm raporumuzu alarak işlemimizi gerçekleştirelim. Bakın sistem otomatik olarak buradaki yazıları parametredeki ilgili lokasyonlarına kendisi yerleştirmekte. Ekran dizaynına konuşacak olursak biraz, ekranda birçok buton aktive edilmiş. Bu aktive edilmiş olan butonlardan e, en soldaki raporun tamamen silinmesine ve temizlenmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi. E, hemen yanındaki H T M L rapor görünümü, ilgili raporu tekrardan yerleştirdiğimizde bu görünüm işte e, yazdırmak için gönderilecek bir diğer sistem varsa orada bu şekilde bir formatın geleceğini göstermeye sağlayan teknik bir ekran. Bunun dışında ilgili e, text rapor görünüm modunu değiştirebiliyoruz. Text veya template şeklinde. Bakın biraz önceki text alanı e, değiştirdiğimiz zaman burada text iken görünüm. Bakın burada parçalanmış, ilgili kalıplara bölünmüş, cümleler, kelimeler okunmuş ve e, nereye yerleştireceği de ayrılmış bir şekilde karşımıza gelmekte. Hemen solundaki buton yardımıyla istediğimiz satırı kolayca silebilmekteyiz. Sildikten sonra yeniden parametrik veri yapısı güncellenmekte. Raporun şema olarak kaydedilmesi özelliğinden de kısaca bahsedelim. Raporu şema olarak kaydetmek için daha sonra aynı bu teksti başka bir rapor için kullanmak için yapmamız gereken tek şey buradaki cümle kalıplarını şemalarına ekle butonuna tıklamak. Buna tıkladığımız takdirde ilgili E, raporu ilgili şablon etiketini ve şablon adını tanımlayarak kayıt işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Kayıt işlemi gerçekleştirdikten sonra istediğimiz zaman rapor şablon listesinden bakın burada aramamızı yaparak daha sonra tıkladığımızda detaylarını görüp e, raporumuza ekleyebiliyoruz. Bakın bu raporumuzu temizleyelim. İlgili raporumuzu seçtikten sonra ekle butonuna tıkladığımızda rapor sisteme eklendi ve aynı zamanda parametrik veri modeline dönüştürüldü. Dolayısıyla şablon olarak yapılan kayıtlar kolayca artık daha sonra parametrik veri modeli aynı zamanda cümle mimarisi içinde uygun hale getirilmiş oldu. Raporumuz üzerinde anlık düzenlemeler yapmak istiyorsak eğer parametrik olarak e, dizayn edilmiş ve parçalara ayrılmış bu kalıp üzerinde de ilgili düzenlemeleri kolayca yapabilmekteyiz. Dolayısıyla tek yapmamız gereken ilgili düzenleme yapacağımız yere tıklayarak e, seçim işlemimizi yapmak. Verileri şema üzerinden seçerek kaydedebildiğimiz gibi aynı zamanda e, burada gördüğünüz cümle şablonu bul alanından arama yaparak da e, getirebilmekteyiz. Örneğin şablonları listelemek için bu şekilde yazdığımız takdirde ilgili şablonların listeleyebilmekte. Daha sonra ilgili düzenlemeleri manuel olarak burada seçerek e, bakın ilgili kalıbı tamamladık ve yazımıza eklemiş olduk. Aynı zamanda parametrik olarak doldurulmuş oldu. Bu bir model e, fakat bir başka modelimiz daha var bu işlem için. Burada ilgili kalıpları ararken yazarken yazdığınız ifadeyle başlayan parametrik olmayan kelimelerden listeler. Burayı değiştirdiğinizde bakın yazarken onaylayarak kalıpları otomatik olarak doldurmanızı sağlar. Burada temel hedef ilgili kalıpların sistem tarafında sorgulanıp daha sonra kullanıcıya onaylayarak doldurmasını sağlama modeli işletilmektedir. Örneğin biraz önceki değerlendirilen nokta nokta testine ait bulgular kalıbını yeniden çağıralım. Bakın değer, değer yazdığımda sistem bana ilgili bilgilendirmeyi yapıyor. Daha sonra benim onaylamamla birlikte değerlendirilen işlemini, değerlendirileni seç, seçenek haline getiriyor. İlgili ifadeyi yazarken burada kalıbın içerisinde geçen parametrik olmayan alanlardan bir sorgu, yani değerlendirilen ve testine ait bulgulardan bir liste çağırıp daha sonra içindeki parametrik alanları doldurup e, yaptığımız modelin bir başka versiyonu da burada ilgili parametreleri doldurdukça onaylayan parametreler ve parametrik olmayan e, yazıları da doldurdukça onaylayan bir e, search mekanizması, arama mekanizması daha var. Bunu değerlendirelim.
Yazarken onaylayarak kalıpları otomatik olarak doldurmamızı sağlar fonksiyonelitesini inceleyelim şimdi de. Değerlendirilen kalıbımız üzerinden gittiğimizde bakın değerlendirilen B T toraks şeklinde ilerlediğimde sistem bakın bana ilgili doldurma işlemini gerçekleştirtiyor ve cümlemin tamamlanmasını sağlıyor. Böylece ilgili e, search alanı hızlı bir şekilde hem parametrik hem text şeklinde cümlelerimin oluşmasını, verimin kaydolmasını sağlıyor. Bakın biraz önce e, ilgili değerlendirilen cümlesinin testini yapmıştık. Şimdi de e, trakea anatomik bölgesinin orta hatta olduğu görüldü cümlesinin testini yapalım. Bakın sistem ilgili anatomik lokasyonu içeren kalıplardan bir listeleme yaptı bana ve ilgili seçimi gerçekleştirdi. Devamında neydi? Anatomik bölgesinin anatomik bölgesinin bakın gittikçe filtreliyor. Orta hatta bakın orta hatta olduğu görüldü şeklinde. Bakın burada da parametre alanımızı da doldurdu. Hem cümle olarak hazırladı hem e, parametrik olarak doldurdu. Bunun bir de template modundaki görünümünü inceleyelim. Bakın template modunda da e, ilgili görünümü görebiliyorsunuz. Yani aslında sistem her bir parametre alanını detaylı olarak siz yazarken tarayarak gereken doldurma işlemlerini gerçekleştirtiyor. Tabii ki şemalar üzerinden daha çok seçimler yapılarak hızlı bir şekilde düzenlemeler çoğunlukla yapılama, yapılacaktır. Fakat e, bu şekilde e, yapılan tercihlerde de kullanılmak üzere böyle bir özelliği mevcut. Bakın bir başka e, örnek yapalım. Sağ akciğer de bir lezyon tarif edeceğim. Bakın bir göstermek adına e, sağ ile başlayan tüm anatomik lokasyonları sistem otomatik olarak getiriyor. Tabii siz devam ettikçe filtresini artırıyor ve e, gereken seçim yaptığınızda sistem artık bir sonraki adıma odaklanıyor. Anatomik bölgesinde Lezyon. Bakın lezyon bulgu olarak tespit edildiği için veya biraz değiştirelim, oynayalım burayla. Buzlu cam görünümü. Kist yazalım, bir şey var mı? A harfiyle başlayan bir şey var mı? Bakın gördüğünüz gibi. K harfiyle başlayan bir şey var mı? Var. Lezyon. Lezyon bakın. Tespit edildi şeklinde ilgili bakın gereken tamamlama işlemi gerçekleştirdik. Ee, ilgili hem kalıbın cümlesini oluşturdu hem de sağ akciğere lezyonu ekledi. Ekran kullanımına devam edecek olursak bakın burada ilgili cümleyi temizlememizi sağlayan bir butonumuz var. Yine burada e, bakın burada çok eğer kalıp listelendiği zaman şuradan ilgili tüm kalıplara tam ekran olarak görmemizi görmek istiyorsak böyle bir e, buton özelliği de var. Temizleme işlemini yaptığımızda zaten temizlik gerçekleştiriliyor. Gelelim, e, birçok özelliği konuştuk. Şu anda e, son olarak bu sistem hangi tür cümle şablonlarıyla çalışıyor? Nasıl bir mekanizma kurulması gerekiyor? Bunu tabii ki bütün e, görüntüleme dışındaki tüm veri modelleri için de gerçekleştirebiliyorsunuz. Aklınıza gelen bütün veri modelleri için bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bu burada görüntüleme üzerinden bir test yapıyoruz. E, bakın burada cümle şablon ayarları butonumuz var. Bu butona tıkladığımızda burada bizim biraz önceki arama yaptığımızda karşımıza gelen kalıpların ve bize otomatik olarak doldurmamızı sağlayan kalıpların listesi ve yönetim ekranı mevcut. Burada ilgili kalıbı düzenleyebilir, silebilir, yeni kalıplar ekleyebiliriz. Burada örneğin eklenmiş bir kalıbı inceleyelim. Bakın anatomi seçil, seçilmesi bekleniyor. Anatomi bölgesi ifade. Mavi olanlar ifadelerin geçtiği yerler, yeşil olanlar parametrelerin olduğu yerler, insan ikonu olan, anatomi ikonu olan, anatomi yazan alanlarda anatomi bölgelerinin seçilmesini sağlamakta. Örneğin düzenleme moduna aldığımızda bakın burada anatomi olarak seçildiği için e, ilgili birinci ifade anatomi üzerinde sistem gerekli tarama işlemlerini gerçekleştiriyor. Yine anatomi bölgesi seçil ifadesinin geçmesi bekleniyor.
Burada ise bakın anatomi bölge hakkında olan parametrenin doldurulması isteniyor. Bakın bunu değiştirebiliyorum buradan seçtiğim zaman otomatik olarak değişiyor. Gözlendi. Bu gözlendi ifadesini görüldü olarak değiştirdiğinizde şablonunuz otomatik olarak değişmiş oluyor. Kaydetmeniz gerekiyor. Yeni ifadeler ekleyebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Yeni ifadelerin özelliklerini değiştirebilirsiniz. Anatomi. Örneğin buraya tıkladım ve alanında yazmak istedim. Yine bunun altına da bir parametre ekleyelim. Bakın buraya bir parametre eklemek istedim. Kontrast uygulamayla ilgili. Bu şekilde bir e, kalıp oluşturup güncelle dediğiniz takdirde ilgili kalıplarınızı oluşturmakta. Yani aslında çok hızlı bir şekilde üç tip temelde e, veri girdisini sağlayan alanla süreçlerinizi yürütmektesiniz. Kalıplarınız çoğunlukla standartize olacağından e, çok fazla kalıp tipi çıkmayacaktır. Genelde e, ilgili parametreler kombinasyonları çoğunlukla standart olarak ifade edilmekte. Dolayısıyla e, buradaki kalıplarınızı bir kere dizayn ettiğiniz takdirde birçok farklı rapor için ilgili parametrik e, kalıp mimarisini, cümle şablon mimarisini oluşturmuş oluyorsunuz. Örneğin bir tane yeni kalıp ekleyelim. Bakın testin nasıl kontrastlı mı kontrastsız mı uygulandığını e, ifade edeceğiz. Şurada üzerine yeni bir ifade ekle diyelim. Test kontrastlı kontrastsız olarak uygulandı şeklinde bir uygulanmıştır olarak uygulanmıştır diye ifade olmasını istediğimizi düşünelim. Bakın buraya ilgili test kontrast uygulama parametresi olarak uygulanmıştır ifadesi şeklinde eklendi. Şimdi buradan ilgili testimizi gerçekleştirelim. Bakın burada bu sefer e, ilgili alanımızı parametrik olarak dolduralım. Test kontrast uygulamasına bakın tıkladığımda kontrastlı olarak uygulanmıştır. Yani bu sefer yazarak değil de ilgili kalıpların listesini getirdik ve gereken doldurma işlemini gerçekleştirdik. Daha sonra sistem otomatik olarak kontrastlıyı seçti.